Kitlesel histeri. Her anını sahnedeymişçesine coşkulu ve dramatik yaşayan, sürekli dikkatleri üstüne toplamak isteyen, herkesin kendisi hakkında olumlu düşünmesi için çabalayan kişiler vardır çevremizde. Drama queen deyip geçeriz. Kim bilir, belki de histeriktir. Histeri, diğer bir adıyla isteri, bir psikonevrotik bozukluktur. Duygusal tepkilerde aşırılık, ani sinirlenme, geçici kişilik değişimi gibi semptomlarının yanı sıra vücutta fiziksel belirtileri de olabilir. Kişide biyolojik olarak bir sorun olmamasına rağmen beden fiziksel olarak tepki verir. Freud, psikanaliz çalışmalarında da bu duruma dikkat çeker. Nevrozların, hazzın bastırılmaya çalışılması ve kişisel isteklerin ertelenmesinin bir dışa vurumu olarak ortaya çıktığını söyler. Histerinin bireysel bir bozukluk olmasının yanı sıra toplumsal bir türü de mevcuttur. Buraya kadar histerinin bireydeki etkilerinden bahsettik. Bazen de toplumlarda kitlesel olarak histerik davranışlar gözlemlenebilir. Panik ve korkuya dayalı davranışlarla kendini belli eden olaylar yaşanabilir. Kitlesel histerinin net bir tanımı olmamakla beraber tarihte yaşanmış bazı ilginç örneklerine rastlıyoruz. Şimdi birkaç vakaya göz atalım. bin dokuz yüz seksen yılında İngiltere'nin küçük bir kasabasında bir köy gösterisi düzenlenmişti. Oldukça kalabalık olan festival havasındaki ortam yerini birden kaosa bıraktı. Herkes birbirine girdi, çocuklar bayıldı ve kusmaya başladılar. üç yüz çocuk bu şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Ve kısa sürede iyileştikleri gibi bu sebepsiz rahatsızlıktan geriye eser kalmadı. Başlangıçta gıda zehirlenmesi, virüs gibi şüpheler incelendikten sonra bu vakanın bariz bir kitlesel histeri olduğu anlaşıldı. İlginç vakalardan biri de bin dokuz yüz altmış iki yılında bugünkü Tanzanya'nın olduğu bölgede bir kız yatılı okulunda gerçekleşti. Öğrencilerden birinin yaptığı espri sonucu neredeyse tüm okul kahkaha krizine girdi. Yaklaşık iki ay sonra ders yapılamama gerekçesiyle okul kapatıldı. Fakat salgın devam etti. Bir ay sonra okul tekrar açıldı, salgın yine devam etti. Yetkililer çözümü okulu kapatıp öğrencileri çevre okullara dağıtarak bulduklarını sandı. Ama yanıldılar. Salgın yaklaşık altı sekiz ay sonra son buldu. Olay sonrası salgından etkilenen insanlarda acı, bayılma, solunum problemi, kaşıntı, çığlık nöbeti gibi semptomlar gözlendi. Bu durumun stres kaynaklı bir kitlesel histeri olduğu çok açıktı. Grup dinamiği ve sürü psikolojisinin etkisi yadsınamaz. Aslında içinde bulunduğumuz pandemi döneminde toplumca yaşadığımız panik, asılsız haberlerin çok hızlı yayılması, ki sosyal medyanın payı büyük ve insanların aslı astarı olmayan komplo teorilerine kulak vermesi de bir kitlesel histeri değil midir? Senanur Eydemir.